Ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hayatımın en kötü ADC'sini oynadım ya. Selamünaleyküm dostlar.
Minyonlar doldu.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Umut tohumları bütün ülkeyi sardı. Dur, gitme.
İlk kan.
Dur, gitme. Dur, gitme.
Düşman katledildi.
Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Dur, gitme.
2'de 2.
Adamlar oynuyor ya. Adamlar almışlar gelmişler mainlerine gelmiş.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Biz de eğlencesine oyun oynuyoruz sözde. Bir de almayayım lan ben öyle eğlencesine. Şu yukarıya hiç yardım etmedik adamlar, ayıp olmasın.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
Şimdi aşağı yardıma gidelim. Al aşağı vur demesin kimse yardım etmedi bana diye. Bir tek mide gitmedim herhalde. Ama işte aşağısı hep iki kişi. Lan!
Takım arkadaşın katledildi.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Ne çok böcek atmış bu ya.
Düşman katledildi.
Tüm hayatlar biriciktir. Dur, aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Düşman katledildi.
Hasar bende.
Ah, ah, ah. Umut tohumları bütün ülkeyi sardı. Dur, gitme. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Takımın bir kule yıktı.
Dur, gitme.
Düşman katledildi.
Çukur topraklarım, aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman kaplumbağayı
Dur, gitme.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Dur, gitme.
Bir bırakmadan bir de gezeyim ya. Gedeyim de lan.
Manayı dibine kadar kullandım. Adamlar oynuyor yalnız. Bakalım durumlara. Ali 5, Serhat 2-3-3. Bunu yalnız bıraktık biraz tabi. Şimdi kankamın yanına gidiyorum hemen. Uç lan sen de. Azıcık hızlı git. Ne alt kuleymiş arkadaş. Bunlar da bir bırakmadılar ya.
Dur, gitme. Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum yavaş gidin ya.
Öldüğümde yeniden doğacağım. Dur, gitme. Dur, gitme. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Düşman katledildi.
Aç çiçeklerini.
Ledildin.
Hop. Gitme gel.
Ah.
Buldular beni tek başına burada garibim. Bundan sonra bu takıma tank alıyorum abi ben. Adamlar nasıl olsa oynuyor. Demin gittik ADC aldık.
Ah.
Ölümsüzlüğü ne zaman aldınız acaba?
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Oho daha Ayaz, Athena kalkanı ıvır zıvır.
Takımın bir kule yıktı.
Kankam aşağıda mısın? Geleyim. Aa geleyim ha. <coughs> Zaten bir tanesi şey hangisiydi? Ali. Bursa Nilüfer. Harley 3'müş.
Takımın bir kule yıktı.
Dur, gitme.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ah be ulti gitti.
Dur, gitme. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Yukarı gene hiç yardıma gitmedik bak.
Tüm hayatlar biriciktir.
Düşman katledildi.
Lord'u alak mı?
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
Katledildin. 2'de 2.
Topraktan gelen toprağa gider.
Aslında ölmesem de olurdu da yapacak bir şey yok.
Katledildi.
Adamları savunmak için mecbur öldük yani. Uf. Hiç kaçmıyorlar adamlar.
Kule yıktı.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Adamımızı kovalıyorlar.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Takımın bir kule yıktı.
Ama ayıp oluyor. Tamam böyle girmez ki.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı. Dur, gitme.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu ne demek?
2'de 2.
Dur, gitme.
Takımın bir kule yıktı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Gerisi sizde arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Bu sefer ölmeye niyetim yok.
2'de 2.
Dındır dındır dın.
Takım arkadaşın katledildi.
Ayda. Başkan niye öyle bir şey yaptın ya?
Doğrudarak mı?
Tüm hayatlar biriciktir. Dur, gitme. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Takımın lordu
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ben daha hepsini vuramıyorum.
katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Takımın bir kule yıktı.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik
Düşman katledildi.
Niye ben hasar yiyorum ya?
yemyeşildir.
Oh, kendime geldim ya.
Zafer!
Çok merak ettim.